Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün saçımdaki bu kızıllığı kırmızı yapmaya Mali Kuaför'e geldim. Hadi içeri geçelim.
Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Evet.
Nasıl yardımcı olayım bugün?
Bugün bana nasıl yardımcı olacağız? Biliyorsunuz saçlarımın rengini görüyorsunuz zaten.
Evet.
Şu anda çok kızıl ve ben kırmızı kullanıyorum normalde. Saçım birazcık bir kuaförde kızıllaştı. O yüzden tamamen marjinal bir kırmızı yapmamız gerekiyor bana.
Merhaba arkadaşlar, Mali Kuaför kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Merve Hanım zaten girişimizi yaptı. Kızılın ve kırmızının tonlarını uygulama aşamasında size anlatacağım. Sayfamızda da gördüm. İnanılmaz derecede güzel, sizle bütünleşmiş renkler.
Teşekkür ederim.
Bugünkü işlemimizde şöyle yapacağız. Dibinizde evet kızarttıkları için, kızıl olduğu için ilk önce bir diplerinizde bir kırma işlemi yapacağız. Sonrasında pigmentasyon işlemi yapıp ve arkasında bakım ile devam edeceğiz. Peki neden kırmızı?
Ya şöyle söyleyeyim, ben normalde karakter olarak iddialı bir karaktere sahibim. O yüzden saçımın da bunu yansıtmasını istiyorum. Bu yüzden bayağı uzun bir süredir kırmızı kullanıyorum, 8 yıldır. Buna da işte küçüklükte böyle annemin saçlarında böyle kırmızılık vardı. Ben de onunla beraber gidiyordum. İşte kuaförler benim saçıma da hani böyle küçük yerlerine yapıyorlardı. Sonra dedim ki hani orta sona gidiyordum galiba. Komple boyatmak istedim. Boyattım ve sonra hiç değiştirmedim. O zamandan beri bu renki kullanıyorum.
İşte. Kızıl tonları ve bakır tonları çok özen isteyen renkler oldukları için bunların nasıl kullanabileceğinizi, nelere dikkat etmenizi gerektiğini süreç içerisinde anlatacağım size. Çok fazla zaman kaybetmeden işlemimize başlayalım. Diplerimiz kızıl olduğu için diplerimizin tonunu kırma işlemi yapacağız. Kırma işlemi yaptığımız süre içerisinde yavaş yavaş aşağı doğru kaydıracağız ki bu kızılın tonlarını yavaş yavaş temizlemiş olalım.
Evet, ben de tek renk olmasını istiyorum. Çok fazla renk var. Hani burası koyu, burası açık, burası biraz daha açık.
Kesinlikle.
Tam tek bir renk yapacağız değil mi?
Evet. İlk önce Merve Hanım'ın diplerindeki bu kızıllığı tamamen kırmış olacağız ve sonra boya işlemlerine devam etmiş olacağız. Ne zorluklar yaşıyorsun mesela?
Yani öncelikle tabii ki ilk zorluğu beyaz kıyafet, beyaz çarşaf, beyaz havlu. Bunlar kesinlikle çok zor. Çünkü çok fazla akan bir renk.
Evet.
Yazın özellikle ne kadar terlerseniz o kadar kırmızılaşıyor çevreniz, etrafınız. Bakımı açısından da bu renk saçı çok fazla yoruyor. Bir de ben sürekli boya kullandığım için boyada saçı kurutuyor.
Evet.
Kuruttuğu zaman da bir de ben sürekli fön çektirdiğim, işlem yaptırdığım için de saçlarım kopuyor ve kırılıyor. Bunun için de özellikle her ay belli düzenli bakımlar yaptırmam gerekiyor. Yani birazcık ilgi isteyen bir saç açıkçası.
Kesinlikle çok ilgi isteyen tonlardır bunlar. Çünkü mix tonlardır.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla da devamlı saç pulcuklarına çok fazla tutunmadığı için zaman içerisinde çok çabuk Hızlı bir şekilde tutulur ve hızlı bir şekilde de saçta arınır.
Aynen.
Devamlı renk koruyucular ve bakımlar devamlı aktif hale getirmek gerekiyor.
Cila. Ben bir ara saçlarım uzundu, kaynak vardı. Günde 2-3 saat kuaförde geçiyordu benim. Siz daha önce bu renkleri boyadınız mı?
Bu renkleri çok kullanıyoruz ve çok müşterimiz var bu renkleri kullanan.
Hı hı.
Kızıl ve bakır tonları. Kızıl ve bakır tonları da genelde sonbahar tonlarıdır. Tam da mevsimdeyiz aslında.
Tam mevsimi.
Bundan dolayı da şanslıyım ki tam da sonbahar mevsimindeyiz ve kızılın nasıl kullanılacağını, kızıl nasıl yapılacağını da göstermiş olacağım.
Ben ilk yaptırmaya başladığım zaman bu rengi çok garip geliyordu insanlara çünkü çok fazla kullanan yoktu. Günümüzde şu anda gerçekten çok fazla insan renkli saç kullanıyor ve bu rengi çok tercih eden insanlar. O yüzden artık kendimi yalnız hissetmiyorum.
Modaya baktığımız zaman artık renkli saçlar daha da ön plana, frapan renkler daha ön plana çıkmaya başladı.
Marjinallik. Evet, kesinlikle.
Bundan dolayı da kızıl da bunların bir parçası.
Evet.
Kırmızı, kızıl, bakır bunların parçası.
Evet ama bir şey diyebiliyorum bir de bu rengi değiştirmek de çok zor sanırım. Saçın kendi pigmentinde de kızıllar var.
Kesinlikle.
O yüzden değiştirmek biraz zor değil mi? Bu renkten dönmek.
Kızıl saçı dönüştürmek evet daha da zor gibi düşünülür ama bizim öyle bir sıkıntımız yok. Çünkü kızılın nasıl açılacağını, kızılın hangi aşamalarda hangi tona gideceğini iyi bir şekilde aktardığınız takdirde kızıldan daha çabuk kurtulabilirsiniz. Bu arada hayırlı olsun. Yeni bir şarkı çıkarmışsınız.
Evet, 1,5 ay oldu. Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Şu an 23 milyonda izlenmesi.
Oo, çok güzel.
Evet. Biz de çok memnun kaldık. İnsanlar da sanırsam beğendiler ki bu kadar dinlediler. <laughs> Biz de işte öyle video, şarkı, bu şekilde uğraşıyoruz. Benim için de aynen.
Hayat.
Benim için de bunların içindeki en önemli parça saçım tabii ki de. <laughs> O yüzden sizi tercih ettik.
Şimdi onu da sana kavuşturacağız.
Evet. Siz ne zamandır yapıyorsunuz bu işi?
26 yıl oldu.
26 yıl.
Evet.
Maşallah. <laughs> Bayağı erken başlamışsınız o zaman mesleğe.
Tabii 15 yaşında, 14 yaşında başladım tam olarak mesela.
Çok iyi. Ben de güzellik uzmanıyım normalde.
Wow.
Evet.
Meslektaşız yani.
Yani sayılır.
Sayılır.
Kuaförlüğüm de yok diyemem. İşte bazı işlemleri yapabiliyorum ben de.
Yani zaten.
Seviyorum yani bu işi, bu saçla uğraşmayı, ciltle uğraşmayı. Yapanı da yaptıranı da seviyorum o yüzden. <laughs> En sevdiğim şey kuaföre gelip burada oturmak böyle.
Evet arkadaşlar, şu anda kırma işlemimizi yapıyoruz. Kırma işlemimizden sonra saç diplerimizi boya işlemi ve pigmentasyon işlemimizi yapıp ve işlemimize devam edeceğiz. Saçımızı kırma işlemi yaptık ve şu anda yıkama aşamasına geçtik ve saçlarımızı yıkayacağız. Sonra renk pigmentasyon işlemimize başlayacağız.
Evet, pigmentasyon için rengimizi hazırladık. Ve şu anda gördüğümüz kasedeki rengin aynısını birazdan saçta göreceksiniz. Nasıl bir renk?
Çok güzel. Gerçekten. İstediğim renk bu.
Bu tarz işlemlerde kesinlikle kesinlikle önlerde sürmeye başlamıyoruz ve arkalarda sürmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü sürdüğümüz boyanın daha çabuk oturacağı için arkaları yıkama olanımız daha basitleşmiş olur. Evet Merve Hanım, biraz sonra size kendiniz evde uygulayacağınız bakımları, bizim burada uygulayacağımız renk koruyucu bakımlarını size göstereceğiz.
Hı hı.
Ona göre
Çok sevinirim. Renk koruyucu bir şey yapmıyorum aslında ben. Yani tamamen yaptığım tek şey şu.
kesinlikle
Ben şampuanla boya karıştırıyorum biraz. Ondan sonra saçımı yıkarken şampuanla boyayla yıkıyorum ki rengi sürekli canlı kalsın.
evet, doğru bir şey yapıyoruz. Renk kürelerine sahip olan şampuanları kullanırsak daha da uzun ömürlü rengimizi muhafaza etmiş oluruz.
Bunun için de bana bir öneri yaparsanız çok sevinirim.
Tabii Kerastas'ın koruyucu ürünlerini alabilir miyiz? Evet. Salon bakımından hariç kendiniz evde kullanıcı renk koruyucu olarak kullanacağınız ürünleri size tavsiye edeceğim. Kerastas'ın renk koruyucu şampuanını alabilir miyim? Bunu kullanacaksın. Bunun özelliği şu: saçınızdaki dış etkenleri arındıracak, artı renk koruyucu bakımlara hazırlık yapmış olacak. Renk koruyucu bakımlarımız, ilk önce kremimizi uygulayacağız. Sonra bakımımızı haftada bir kere uygulayacağız. Haftada bir kere uygulamamızın sebebi şu: hem saçımızdaki nem dengesini hem de saçımızdaki kuruluğu da daha az seviyelere çekmiş olacak. Şimdi pigmentasyon işlemimizi yaptık.
Hı hı.
Pigmentasyon işlemimizden sonra tekrar yıkama setinde bir pigmentasyon daha işlemimizi yapacağız. Onun amacı şu: rengimizi sabitleyip tamamen renk kürelerimizi yerinde durmasını sağlamak için bir pigmentasyon daha işlemi yapmış olacağız.
Hı hı.
Ondan sonra da bakım işlemimize devam edeceğiz.
Peki bakım olarak ne yapacağız burada?
Buradaki bakım işlemimiz yine ağırlıkla renk koruyucu, artı biraz da saçımızdaki nem oranı çok düşük olduğu için nem oranını daha yükseltmek için de biraz da nemlendirici bir bakım uygulayacağız.
Evet.
Evet, pigmentasyon işlemimiz bitti. Şimdi yıkama setine alıyoruz ve ikinci pigmentasyon işlemimize başlayacağız. Sabitleme işleminde önemli olan şey saçın boy ve ucu. Çünkü neden? Boy ve uç saçlarımız daha çok dış etkenlere maruz kaldığı için boy ve ucuna işlemimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, saçımızın pigmentasyonunu yaptık. Renk sabitlemesini yaptık. İkinci pigmentasyon işlemini de yaptık. Uygulayacağımız işlemlerde ilk önce zaten boya koruyucuyla saçımızı şampuanıyla yıkamış bulunuyoruz. Sonra Nutri serisi Kerastas'ın nemlendireceğiz saçı. Nemlendirmemizin amacı saçımızdaki o kuruluğu alalım. Boya koruyucu booster'ımızı, yani Kerastas'ımızın daha da koruyucu bir hale getirmemiz için de booster'ımızda kullanacağız ki saçımız daha boya koruyucu özelliği daha da fazla hale gelsin. Kerastase maskemizi kesinlikle ve kesinlikle çok kullanıyoruz demek saça faydası oluyor anlamına gelmiyor. Bir ceviz büyüklüğünde kullanacağımız maske saçımızın nemlendirmesini yeterli gelecektir. Maskemizi küçük dokunuşlarla saçımızın yetebilecek boyutta kesinlikle ve kesinlikle saçımızın pulcuklarını kapatacak bir şekilde aşağı doğru masaj yaparak yavaşça yediriyoruz. Bu da hem maskemizin daha çabuk saça işlemesini, boyamızı ise tamamen pulcuklarını kapatmasını yarayacaktır. Maskemiz yaklaşık bir 10 dakika kadar bekleyecek saçımızda. Sonrasında saçımızı durulayıp diğer booster işlemimize, yani renk sabitleyici bakımımıza geçmiş olacağız. Şimdi renk sabitleştirici Kerastas'ın ürününü sıkıyoruz saçımıza. Çok fazla yakın değil ve çok da uzak değil. Ve saçımızın boy ve uçlarına işlemimizi yapıyoruz. Evet Merve Hanım, işlemimizin sonuna geldik.
Evet, teşekkür ederim. Tam olarak istediğim renk oldu. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Açma işlemi yapıldı. Saçlarıma hiçbir şekilde zarar verilmedi. Bakımını da çok güzel yaptılar. İstediğim renk de tam olarak buydu. Mali ailesine teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Bugün Merve Hanım'ın kızıl rengini, kendi istediği kızıl rengini ulaşmış olduk. Ve ayrıca bugün kızıl ve bakırlara da biraz değinmiş olduk. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nasıl kızılı ve bakırı kullandığımızı az çok biraz size bilgi vermeye çalıştık. Bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım. Ve herhangi bir yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Mali ailesi olarak sizlere çok teşekkür ederim ve kendinize iyi bakın.